Merhaba. HAPPIER WİTH ÇETİN kanalına tekrar hoş geldin. Bundan 100 yıl önce Endonezya'daki dünyanın en büyük yanardağlarından Tambora'nın patlamasıyla 100 bine yakın insan ölmüştü. Atmosfere çıkan duman bulutu o kadar geniş bir alana yayıldı ki güneş ışınları dünyaya ulaşamaz hale geldi ve ortalama sıcaklık düştü. İşte bu sebeple 1816 yılının o yazı yaz yaşanmayan yıl olarak tarihe geçti. Havanın bu sebeple soğuk olduğu yaz günlerinde ünlü şair Lord Byron birkaç arkadaşını Cenevre'deki yazlık evine davet etti. Davetliler arasında Mary Shelley ve John Polidori de vardı. Yaz olmasına rağmen davetliler soğuk hava yüzünden dışarı hiç çıkamadılar ve bizim bugünlerde yaşadığımız gibi karantina günlerine benzer bir deneyimle günlerini hep evin içinde geçirdiler. Herkesin canı sıkılmaya başlayınca Lord Byron'ın aklına bir fikir geldi. Byron konuklarına bir teklifte bulundu. Hepimiz hortlak hikayeleri yazacağız ve sonra okuyup birinciyi seçeceğiz. Yarışma fikri ev ahalisinin hoşuna gitti ve derhal yazmaya koyuldular. Sonra ne mi oldu? Evde kalma sebebiyle yaşanan can sıkıntısı yaratıcılığa dönüştürüldü ve korku edebiyatının klasikleşmiş en iyi iki eseri o günlerde ortaya çıktı. 18 yaşındaki Mary Shelley'nin o günlerde gördüğü bir rüyanın da etkisiyle yazdığı Frankenstein ve 21 yaşındaki Polidori'nin daha sonradan devamı gelip Dracula'ya dönüşecek vampir hikayelerinin ilki olan The Vampire yazılmış oldu. Eğer karantina günleri olmasaydı bu eserler yazılır mıydı? Kim bilir. Ama görünen o ki evde kalmak sadece can sıkıntısı anlamına gelmiyor. Ve bugünlerde bazı insanlar adını tarihe kazıyacak çalışmalar da yapabiliyor. Demem o ki evde kaldığımız bu günleri avantajı çevirip bu süreçten daha güçlü çıkma ve kendi çapımızda birer efsaneye dönüşme ihtimalimiz de var. İşte sana karantina günlerinden daha güçlü çıkmanı sağlayacak 8 öneri. 1. Ajanda kullan. Ardımızda kalan bir senenin nasıl akıp gittiğini anlayamadığımız bugünlerde kontrol altına almakla başla zamanı. Bu süreci akılcı ve soğukkanlı biçimde yorumlayarak kendine uygun mesajı çıkar ve geleceği düşün sonra. Hep böyle sürüp gitmeyecek sonuçta. Geleceğe dair planlarını yazıp çizeceğin kağıt çıkar ve üzerinde çalışmaya başla.
Haftalık, aylık ve hatta yıllık planlarını o kağıt üzerinde belirle. Gitmek istediğin yönü somutlaştır. Uyuma ve uyanma saatlerin dahi planlı olsun yani. Erken kalk ve ajandana o günkü hedeflerine dair ne varsa büyük, küçük hepsini yaz. Ki günün boşa akıp geçmesin artık. Ajandanda hayallerin de olsun ve hedeflerin. Fırsat bu fırsat deyip her gün birer adım birer adım ona yaklaş. 2. Tabii ki spor yap. Çok kiloluyum, çok zayıfım, karın kası istiyorum, şu göbeği eritmek istiyorum, daha dik yürümek istiyorum artık benzeri özlem dolu cümleleri bir kenara bırak ve eyleme geç artık. Velhasıl evde spor yapmaya ve bu saatlerini de ajandana eklemeye başla. Kişisel gelişimin bence en etkili mottolarından biri her gün yaptığın az iş, arada sırada yaptığın çok işten daha kıymetlidir şeklindeki cümledir. Hepimizin tehlikeli şekilde kilo almaya başladığı bu günlerde her gün vücudunu iyileştirmek adına egzersiz hareketleri seç ve derhal uygulamaya başla. Kural şudur: ilk hafta etkilerini, iyi etkilerini hissedersin. Sonraki 3 ay bu etkileri gözle görünür halde izlemeye başlarsın. Üçüncüsü, anı defteri tut. Bunu daha önce de duydun. Bu defterin ne kadar önemli olduğundan daha önce de bahsetmiştim. Ve bu bir sevgili günlük defteri değildi. Geleceğe dair planlarını, hayallerini, yapman gerekenleri, yaptıklarını, ilerlemeni, olası hatalarından çıkardığın dersleri, duygularını, gelecekle ilgili planlarını yazdığın bir arkadaştı o. Tüm bunları her gün bu deftere sabahın ilk ışıklarıyla birlikte mutlaka yaz. Bu süreçten daha güçlü çıkmak üzere çaba gösterirken sorumluluklarına karşı daha açık görüşlü ve mutlu olmanı sağlayacak. Emin ol. Dördüncüsü, yemek yap. Zaten bol bol yapıyorum deme, bu başka bir şey. Öncelikle depresif bir dürtüyle yediğin şu günlerde aldığın kalorilerin verdiğin kalorilerden daha az olmasına mutlaka dikkat et. Ve yemek işine başka bir gözle bak artık. Yemek yapmak bir sanat uğraşıdır.
Dünya mutfaklarını, yeni tarifleri, yeni baharatları araştır. Kendin ve sevdiklerin için yeni ve sağlıklı bir mutfak yarat. Yeni şeyler dene. Sürece sevdiklerini de kat. Ve sadece misafirler gelince kullanmak üzere aldığın ve orada yatan o şık yemek takımını da artık oldukları yerden çıkar. Beşincisi, kaliteli zaman geçir. Önceyi düşün. Önceden yorgun argın halde eve geliyordun. Televizyon karşısına geçip yarını planlamaya çalışıyordun. Velhasıl ailenle de yeterince ilgilenemiyordun. Önceki çocuklarının asla bir daha bu yaşta olamayacaklarını ve asla onlarla ilgilenmek için bu kadar geniş vaktin olmayacağını bil. Bu açıdan düşünürsen onlarla paylaşacağın bunca boş zamanın da boşa gitmemesi için sevdiklerinle geçireceğin zamanını da ajandana ekle ve onları eğlendir, onlarla eğlen. Beraberce keyif alabileceğiniz eğitici aktiviteler araştır. Beraber yapın, paylaşın, gülün, eğlenin ve onların gözlerinin içine bak ki bu süreçte sonradan bu günleri daha güzel hatırlayabilirsin. Altıncısı tabii ki oku. Kendini geliştirmek istediğin alanın ne olduğunu belirledikten sonra oraya ulaşmış insanların ayak izlerini takip et. Ya da uzun zamandır daha derin öğrenmek istediğin her neyse, psikoloji, kişisel gelişim, ilişkiler, girişimcilik, iş kurma yöntemleri, internet pazarlamacılığı, bu her neyse artık onlara dair kitaplar sipariş et ve okumaya başla. Ajandanda her gün okuyacağın sayfa sayısını da belirle ki ilerlemeni bu şekilde somut şekilde görebilirsin. Yedincisi, sanatla uğraş. İçindeki sanatçıyı uyandır artık. İlkokuldan beri onunla iletişime geçmemiş olabilirsin. Hiç önemli değil. İlgili kitaplar oku, internetten araştır. Az yapılan hobilere yönel. Örneğin kıl testereyle incecik tahtaları kesip hat sanatına dair sembolleri ortaya çıkartıp boyamak. Ya da minyatürler çiz. Ve hatta uzun zamandır o çok özendiğin ebru sanatına başlamak için basit bir başlangıç seti al ve derhal başla. Ruhun özgürlüğün ve gelişmenin tadına varabilsin diye. 8. Bir kitap yaz. Benim yazma işine cesaret etmem, Gretchen Rubin'in muhteşem kitabı Mutluluk Projesi adlı kitaptaki bir maddeyle oldu aslında. Orada oraya geldiğimde bir kitap yaz diyordu. Önce üzerinde durmadım ama sonradan yeni deneyimlerin insanı daha da ilerleteceği varsayımına dayanarak denemeye karar verdim.
Romana başladım, sonunu getiremedim. Ama daha sonrasında fikir gelişti ve bugün 200.000 ziyaretçi rakamına ulaşan blog damdan düşenle sohbetler ortaya çıktı. Ve daha sonra da kitaplarım. Demek istediğim, içindeki dehayı uyandır ve ilk kitabını yazmaya başla. Bir Frankenstein olması gerekmiyor. Ama sevdiklerine bir hatıra olarak kalacak bugünlerden. Ya da kim bilir, belki daha da işi ilerletme ihtimalin de olabilir. Bu kriz günlerini asla yaşanmamış yıllar olarak hafızana kaydetme. Bu günler senin daha da gelişip daha güçlü çıkacağın mükemmel zamanlara dönüşebilir. Çarşambaya kadar hoşça kal.